Merhabalar. E, Medyum Mehmet Bey'le biz e, yaklaşık iki hafta önce tanıştık. E, kendisiyle tanıştığımda e, enerjim çok düşük ve istediğim hiçbir şey e, olmuyordu. E, ve eşimle şu an için boşanma aşamasındaydım. E, kendisi geçen hafta Cuma günü benim takip edildiğimi ve dikkatli olmam gerektiğini söyledi ve ben e, bugün takip edildiğimi öğrendim. Dün de kendisine aracımın kayıp olduğunu ilettim. E, bana e, aracını da bulacaksın, bir itiraf gelecek dedi dün. Bugün e, araçla ilgili bir itiraf geldi. E, enerjim çok düşüktü tanıştığımızda. Şu an için inanılmaz bir enerjiye sahibim. Dedikleri harfi harfine çıkıyor. Kendisine çok teşekkür ederim Medyum Mehmet Bey'e. E, herkese tavsiyem en azından bir kere olsun e, kendisinden tavsiye alması, alınması.